Hakimiyet 4. Tarifi. Seri yazımızın mevzuunu teşkil eden hakimiyet, tekrar tekrar söylediğimiz gibi peygamberlerle tağutlar arasındaki ihtilaf ve ihtilatların, itiraz ve tereddütlerin, harp ve darplerin hareket noktalarını teşkil etmekte, müminlerle kafirlerin, hakla batılın, haklılarla haksızların, sağcılarla solakların, Hizbullah'la Hizbüşşeytanların, Allah erleriyle tağut kullarının, Rabbani kafalarla şeytani kafaların, müminlerle kafirlerin, muvahhidlerle müşriklerin ve nihayet tahirlerle necislerin ve neticede cennet ehliyle cehennemliklerin bariz vasıflarını, ayrıldıkları noktaları ortaya koyan işte bu ölçüdür. Yani hakimiyet ölçüsüdür. Ve işte bu ölçü aynı zamanda ilmin de cehlin de ölçüsüdür. Hakimiyeti mahiyet ve hüviyetiyle asıl ve gerçek sahibiyle bilen alimdir, bilmeyen ise cahildir, makam ve mevki ne olursa olsun. O halde son derece ehemmiyet arz eden hakimiyet kelimesini ve onun taşıdığı manayı binlerce hatta yüz binlerce ve çeşitli tabir ve ifadelerle tarif ve tekrar etsek de yeridir, sözü uzatmış, uzun konuşmuş olmayız. Hakimiyet demek, kanun koyma yetki ve salahiyetine sahip olma demektir. Bu yetki ve bu salahiyete sahip olan insan mıdır yoksa Allah mıdır? Bir başka tabirle bu hak Allah'a mahsus bir hak mıdır yoksa bu hak insanlarda da ve hiç olmazsa bir kısmında da bulunur mu? Daha başka bir ifadeyle dünyayı ve devleti idare edecek kanunlar Allah tarafından gönderilen ve indirilen şeriat kanunları mı olmalı yoksa insanların çıkarttığı ve koyduğu kanunlar mı olmalıdır? Veya bir kısmı Allah kanunlarından alınmalı, bir kısmı da insan yapısı kanunlardan alınmalı mı? Veyahut da üçüncü bir şık daha vardır ki o da insanoğlu serbest bırakılmalı, bir kısmını Allah'tan, bir kısmını da beşeri kanunlardan mı almalı? İmtihan edilsin. Kanun yapma işi bir ilim işidir, bir hikmet işidir, bir hukuk işidir, bir adalet işidir. Evet, bir ilim işidir. Kanun yapıcısı bilecektir. Neyi bilecektir? Hayatın manasını bilecek. İnsan oğlunun hayattan önceki hak ve hukukunu, hayatta kaldığı müddetçe hak ve hukukunu ve buna karşılık görevini en ince noktalarına kadar bilecek. Hayattan ayrıldıktan sonraki hak ve hukukunu da bilecek. Muris ve varisin kimler olacağının miras miktarını da bilecek. İşçi ve işverenin hak ve hukukunu bilecek. Karı koca arasındaki hak ve görevleri, baba evlat arasındaki hak ve görevleri, devlet reisi ile raiyesi arasındaki hak ve görevleri, amir memur arasındaki hak ve görevleri, hoca ve talebe arasındaki hak ve görevleri en ince noktalarına kadar bilecek. Müslim, gayrimüslim arasındaki hak ve görevleri, kadın erkek arasındaki farkları, ruh ve beden arasındaki hak ve münasebetleri, insanlarla hayvanlar, insanlarla nebatat arasındaki hak ve münasebetleri ve nihayet yaratan ile yaratılan, Rab ile kul arasındaki münasebetleri, hak ve görevleri yine en ince noktalarına kadar bilecek ve bu arada suçla ceza arasındaki münasebetleri, mesela hangi suça karşı hangi cins ceza verilmeli ve ne miktar verilmelidir? İşte bu hususu da en ince noktalarına kadar bilecektir. Bilecektir ki koyduğu kanunlar hakkı ihkak, adaleti tesis etsin. Kimsenin hakkı kimseye geçmesin ve kimse kimseye zulmetmiş olmasın da insaf ve adalet bir hakkın tecelli etsin. İşte imtihan mevzuları. Aklı başında, eli vicdanında olan bir insanın vereceği cevap tektir. O da yaratandır, Allah'tır. Zira Allah her şeyi bilendir, hem en ince noktalarına kadar bilendir. Onun ilminde bir noksanlık, bir eksiklik düşünülemez. Bir boşluk ve bir hata tasavvur edilemez. Hikmetine akıl yetmez. Sonsuz kudrete sahip yegane O'dur. İnsan da böyle midir? Buna kim evet diyebilir? İlminin eksik, aklının eksik olduğunu kim inkar edebilir? Üstelik çeşitli ihtirasların ve zaafların hamile nisyanlarla maluldur. İki eser. İki eser ortadadır. Bunlardan biri Allah yapısı, diğeri ise kul yapısıdır. İkisi arasında kıyas kabul etmeyecek farklar vardır. Zira kainattaki incelikleri bir tarafa bırakalım da sadece insanın beden yapısını ve beden yapısındaki 5 duyu organını, yapısı ve fonksiyonu itibariyle ele alalım. Bir de bir bilgisayar getirelim. Göreceğiz ki arada dağlar kadar farklar vardır. Bir gözün, bir kulağın, bir dilin, bir derinin, bir burunun biyolojik yapısını ve onun otomatik olarak icra ettiği hizmetleri ve bir de bilgisayarı açın. Yapılışı ve icraatı her ne kadar fevkalade ise de Allah yapısı 5 duyu organının yanında çok basittir ve bir çocuk oyuncağı gibi kalacaktır. Kaldı ki bu eseri meydana getiren akıl ve zeka da yine onun eseridir. Ayetler. Mülk Suresi 1'den 4. ayetiyle Nisa 28 ayetini tekrar tekrar okuyun. Aradaki farkın ne derece büyük olduğunu siz de görecek ve diyeceksiniz ki, hakimiyet hakkı Allah'ındır. Allah'a mahsus bir haktır ve hakkı sahibine vermek ise adaletin ta kendisidir. Ve bu hakkı insanlara vermek ise zulümdür ve şirktir. Verenler ise müşrik olur, neces olur, cenazeleri kılınmaz. Bakınız Kur'an ne diyor? Allah gökleri direksiz yarattı. Nitekim görüyorsunuz veya görebileceğiniz direklerle değil, çekim kanunları gibi sizi çalkalamasın diye yere dağlar gibi ağır baskılar yerleştirdi. Oraya debelenen, hareket eden her canlıdan yaydı.
Gökten bir su indirdik. Orada her güzel çifti bitirdik. İşte Allah'ın yarattıkları bunlar. Gösterin bana Allah'tan başka ilah, put dedikleriniz ne yarattı? Doğrusu o zalimler apaçık bir sapıklığın içindedirler. Yemin olsun biz Lokman'a hikmet verdik. Allah'a şükret dedik. Kim şükrederse kendisi için şükreder. Kim nankörlük ederse Allah zengindir, onun şükrüne ihtiyacı yoktur. Hamde layıktır. Lokman oğluna öğüt vererek demişti ki, yavrum Allah'a ortak koşma, hakimiyet gibi ona mahsus bir sıfatı herhangi bir kimseye verme ve bu suretle ona şirk koşma. Çünkü ona şirk koşmak büyük bir zulümdür. Lokman suresi ayet 10'dan 13'e kadar. Ayetlerin tahlil ve tefsiri. Ayetlerde genelde iki esas. Bunlardan biri yaratan, diğeri yaratma gücünden mahrum olan. Yaratan Allah, yaratma gücünden mahrum olan ise tüm putlar. Netice, iki şey, hakimiyet başkasının değil, yaratının hakkıdır. Hakimiyeti yaratana vermek, onun şeriatını devlet yapmak tevhidin, adaletin ta kendisi olduğu gibi putlara, milletlere ve millet temsilcilerine vermek de en büyük zulümdür ve şirktir, putçuluktur. Binaenaleyh hakimiyet kayıtsız ve şartsız milletindir diyen liderler ve bunların arkasına gidenler de puttur ve putçudur. Müşriktir ve necestir, cenazeleri kılınmaz. Asrımızın putları ve putçuları. Bu başlığı taşıyan bildiriyi muarız ve muhaliflerle beraberce bir daha gözden geçirelim. 1. Faşist sistem bir puttur, hayır diyebilir misiniz? 2. Komünist sistem bir puttur, hayır diyebilir misiniz? 3. Kapitalist sistem bir puttur, hayır diyebilir misiniz? 4. Demokratik sistem bir puttur, hayır diyebilir misiniz? 5. Laik sistem yani dini devletten ayırma sistemi bir puttur, hayır diyebilir misiniz? 6. Selanikli Kemal bir puttur, hayır diyebilir misiniz? 7. Kemalist sistem bir puttur, hayır diyebilir misiniz? 8. Particilik sistemi bir puttur, hayır diyebilir misiniz? 9. Milliyetçilik ve ırkçılık sistemi bir puttur, hayır diyebilir misiniz? 10. Hakkı batıla karıştırma sistemi bir puttur, hayır diyebilir misiniz? Günümüz dünyasının putperestleri yani Ebu Cehilleri, yani müşrikleri, yani münafıkları, yani kafirleri. Tüm parti liderleri ve bu arada Ecevit, İnönü, Deniz Baykal, Mesut, Demirel, Erbakan ve benzerleri birer müşriktir. Cenazeleri kılınmaz, hayır diyebilir misiniz? Cindoruk ve tüm meclis sakinleri birer müşriktir. Cenazeleri kılınmaz, hayır diyebilir misiniz? Sandık başına gidip bunları seçenler birer müşriktir, cenazeleri kılınmaz. Hayır diyebilir misiniz? Şeriatı değil, demokrasiyi ve laik düzeni seçen tüm memurlar birer müşriktir, cenazeleri kılınmaz. Hayır diyebilir misiniz? Ve bir cümle hakimiyet kayıtsız ve şartsız Allah'ındır demeyip milletindir diyenler birer müşriktir, cenazeleri kılınmaz, hayır diyebilir misiniz?
Binaenaleyh bütün bunların tövbe-i nasuh ile tövbe etmeleri ve İslam devletini benimseyip tevhid bayrağının altında toplanmaları kurtuluşlarının tek yoludur. Hayır diyebilir misiniz? Not 1. Bu yazdıklarımızı cemaatlerine söylemeyen hocalar, müritlerine duyurmayan şeyhler, aynı zamanda birer dilsiz şeytan ve birer melundurlar. Hayır diyebilir misiniz? 2. Bu iki sınıf yani hocalarla dervişler kısa zamanda üzerlerine düşeni yapmadıkları takdirde isim isim bunları teşhir edeceğiz. 3. Bütün bu yazdıklarımız birer fetvadır. Basın yoluyla ya hayır diyeceksiniz ya da kabul edeceksiniz. Susmanız kabul manasına gelir. Çünkü haksızlığın karşısında susan dilsiz şeytan olur. Hayır diyebilir misiniz? 4. Kaynaklar Akaid ve Fıkıh kitapları, Ümmeti Muhammed Gazetesi, Beyyine 1, 2, 3, 4. Cemaleddin Hocaoğlu Kaplan, Emirül Müminin ve Halifetül Müslimin. 22 Zilkaide 1413 yani 5. ayın 14'ü 1993. Ve hulasa, malum olduğu üzere dünyada genelde iki sistem var. Bunlardan hak sistem yalnız şeriat sistemidir. Diğerleri ise batıl sistemlerdir. Kafir sistemlerdir, müşrik sistemlerdir. Şeriat sistemini tümüyle kabul ve hürmet etmenin yanında diğerlerini red ve inkar etme tevhidi, tevhid akidesini meydana getirir. Diğer sistemlerden birini veyahut da sistemin bir kısmını şeriattan, bir kısmını da bu sistemlerin herhangi birinden alma müşrikleşme ve kafirleşmedir. Açık oturuma davet. Muariz ve muhaliflerin tümünü basın yoluyla açık oturuma davet ediyoruz. Medeni ve haklı olanlar yazarlar. Aciz ve vahşi olanlar da ya polise başvurur ya da dipte köşede ağız paralarlar. Cemaleddin Hocaoğlu Kaplan rahmetullahi aleyh, Emirül Müminin ve Halifetül Müslimin.